Selam. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün başka bir türde bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişi yapmaya gidiyoruz. A yüz bir okul alışverişi videosu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi son videomda e, Almina ile buluşmuştuk. Almina'nın imza gününü çekmiştik. Bir dakika. Şimdi e, birlikte A yüz bire gideceğiz. A yüz bir okul alışverişi videosu çekeceğiz. Bir dakika karşıya geçeyim. Dediğim gibi Almina ile buluşma videosu imza gününe gitmiştik. Şimdi birlikte A yüz bir okul alışverişi videosuna gideceğiz. Yani çekeceğiz daha doğrusu. Ee, yavaş yavaş alışıyorum <laughs> YouTube'a, öyle diyeyim. Ee, yalnız izleyenlere göre abone olan sayısı baya kötü. Hiç kimse abone olmuyor. Bir aboneliği lütfen arkadaşlar bu kadar çabama rağmen benden esirgemeyin. Şimdi gene karşıya geçiyoruz. Ee, Almina'nın videosunun devamında dedim ki e, diğer Almanya vlogu gelecek dedim. Ama otuz üç dakikalık bir vlog. Onu bir türlü ayarlayamıyorum. Ama o da kısa bir zaman içerisinde atılır. Şimdi A yüz bire doğru gidiyoruz. A yüz bir bizim eve yakın. Öyle. Hadi gidelim. Şimdi A yüz birdeyiz ama o tarafta bazı kişiler var. Utanıyorum. O yüzden onların gitmesini bekliyorum. Öyle arka tarafta dolanıyorum. Ya aslında utanmamam gerek ama utanıyorum. Neyse. Bir beş dakika daha bekleyelim. Ondan sonra o tarafa geçeriz giderlerse. Hadi. Hmm, gördüğünüz gibi Kıptan'ın defterleri var. A yüz birde sadece Kıptan'ın her şekilde defteri var. Ama mesela yirmi lira. Ee, yani mesela şu mantar panolar yirmi beş lira. Ben bunu geçen sene daha büyüğünü yirmi beş liraya almıştım. Yani düşünün. Ee, bunlar yirmi dört lira. Küçük not defterleri şöyle göstereyim. yirmi dört lira Kıptan'ın. Güzel aslında, işlevsel. Hmm. Yani gördüğünüz gibi küçük küçük defterler otuz lira. Yani bakın üç yetmiş beşe kırk yapraklı ama bu kırk yaprak değil, yüz yaprak. Yani hepsi birbirine karışmış. Ondan sonra alt tarafta da ıı, silikonlu defterler var. Bunlar da on dört lira yetmiş iki yapraklıklar var. Ee, aslında e, diğer yerlere göre gayet uygun. Neden derseniz mesela Migros'ta otuz T L'ye denk geliyor.
Alt tarafta şöyle ıı, fosforlu kalemler uygun burada on dört liraya. Normalde fosforlular kırk liradan aşağı değil. Su mataraları var. Etiketler birbirine girmiş, fiyatlarını göremiyorum. Ondan sonra şu şekilde bunlar galiba yetmiş T L'ydi. Bunlar şu dosyalar beş lira. Şunlar mesela silgi, onlu silgi sekiz T L gördüğünüz gibi. Sıvı yapıştırıcı elli milim on beş lira. Mesela. Ataşlar kırk lira. Burada raptiye var, ataş var. Başka bir şey göremiyorum. Hmm. Şu tükenmezler galiba altı liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar var. Mesela böyle. Bunları sevmiyorum ben. Ben direkt normal tükenmez kalemle yazdığım için bunlara ihtiyaç duymuyorum. Bunlar pahalı olan mataralar. Şöyle. Mesela burada postitler var. Bunlar dört liraydı diğer A yüz bire baktığımda. Şöyle göstereyim. Kaçlı bilmiyorum. Bu mesela yapıştırıcı dört lira. Kuru boyalar otuz lira ama markası bilinmedik ama yine de bilmiyorum. Şöyle tester alınabilir, bilmiyorum. Şunlar zaten on dört lira çift taraflı fosforlu kalem. İnce uçlu, kalın uçlu. Keçeli kalem yirmi beş lira. Bunun da markası belli değil. Ben bu markayı hiç duymadım. Şöyle. Bunlardan küçükken herkeste var zaten. Renkli renkli kalem. Öyle. Ciltler iki buçuk lira. Şu kendimizin yaptığı ciltler iki buçuk T L. Artık biz büyüdük. Cilde ihtiyaç duymuyoruz. Sonra tüplü kuru boya şunlar yirmi yedi lira. yirmi dört renge göre çok uygun. Markası bilinmiyor ama alınabilir. yirmi yedi liraya göre çok uygun. Bu not defterleri şuradakiler yedi lira. Önceden biz bunları üç buçuk liraya alıyorduk. Şimdi oldu iki katı. Flüt yazmıyor. Şu kalemler. Hiçbir etiket hiçbir yerde değil, belli değil, gözükmüyor yani. Şu mesela on iki buçuk T L. Küçücük şey. Alt tarafta da defterler var. Defterlerin fiyatları aslında diğer marketlere göre uygun. Ondan sonracığıma mesela şu öğrenci seti sıfır yedi Rotring'in yirmi dokuz lira, gayet uygun. İki, bir kırmızı kalem, bir kurşun, bir k-, uç silgi kalem veriyor. Çok uygun. Makaslar on üç lira ama bu plastik. Yani şöyle göstereyim.
Tahta kalemleri on beş lira üçlü. Bunlar ne? Fosforlu kalem galiba. yirmi beş lira. Yani düşünün. O fosforlu kalem on dört liraya çok uygun. Ondan alabilirim bir tane. Şu mesela on beş T L. Şu çeşit çeşit kalemler var. Böyle pahalı ama hepsi. Gördüğünüz gibi. Şu fosforlu kalemler ucuz aslında. Yani bu kadar. Defterler böyle. Bazı lastik yirmi liraydı bu, zaten size söyledim. Öyle. Yani defterler Gıpta, ıı, Gıpta hepsi. Gıpta da iyi bir marka zaten, uygun. Şunlar beş liraydı tanesi. Ama mesela kardeşiniz varsa bir tane yirmi dörtlü şundan alabilirsiniz. Mesela şu ıı, fosforlu kalemler on iki liraya aldım ben, çok uygun. Mesela şu silgi onlu yedi doksan beş uygun. Yani bazı şeyler aslında uygun. Mesela iki buçuk lira postitler ıı, dört lira, bu da uygun. Ama mesela bunu almak yerine bu otuz liralı on iki renk, bu yirmi dörtlüyü yirmi yedi liraya alabilirsiniz ama nasıl böyle bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar bu yirmi yedi lira değil. Bunun etiketi farklı bir yerde. Çünkü on ikili Fatih yazıyor burada. Ama Fatih'in on ikilisini daha mantıklı şunun on ikilisi yerine. Yani bunun on ikilisi yerine Fatih'in on ikilisi daha mantıklı. Neyse, dışarıya çıkalım, daha net bir şekilde görüşürüz sizinle. Fiyatlar gördüğünüz gibi her şey iki katı olmuş. Mesela kalem açkı yedi lira. Bunları biz önceden üç buçuk liraya alıyorduk. Mesela şu kalem ikili on lira. Öyle. Neyse, dışarı çıkınca şimdi çıktık. Gördüğünüz gibi bir türlü çekemedim doğru düzgün ama elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Şimdi merkeze doğru iniyoruz. Valla gidiyorum, çocuklar geliyor. Gidiyorum, kasiyer geliyor. Öyle saçma bir durum oldu ama bence fiyatların çoğunu göstermiş gibi oldum. Yine de şu dosyayı aldım, şu dergiyi. Ee, şimdi merkeze ineceğiz. Buranın Gaziantep'in ya işte merkez var. Bir yemek yeriz. Ee, bir de şöyle iki tane şey aldım. Bir post-it aldım. Bir de fosforlu kalem on altı liraydı. Aslında çoğu şeye göre uygun aldım. Çünkü fosforluların çoğu yani kırk elli liradan aşağı değil. Baktım tester vardı, iyiydi fosforlu kalem, bilmiyorum ne kadar dayanır ama gene de fiyatına göre uygun.
Ee, öyle yani elimden geldiğince çekmeye çalıştım yani. Defterler on iki liraydı. Gıptanınkiler altmış seksen yaprağı. Yine de uygundu. Mesela Migros'ta otuz liradan aşağı defter yok. Ya buradan e, sonra da bir BİM videosu çekeriz. Sonra e, bir şok videosu öyle olur. Neyse merkeze gidelim. Merkeze gidince görüşürüz. Merkeze gidelim de bir döner yiyelim. Acıktık be. Hadi. Arkadaşlar ben sizi yine unuttum. <laughs> Şimdi ben dönerimi yedim. Yani döner de sımsıcacık bir döner. Hiçbir tat alamadım. Sonra bir suyumu içtim. Şimdi annem anneannem geldi. Anneannemlere doğru gidiyoruz. Ee, zaten e, şimdi eve gidince edit yaparım. Bugün büyük ihtimalle YouTube'da olur bu video. Eve e, zaten orada elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Oraya bir gidelim. Ondan sonra ben videoyu editleyip YouTube'a atarım. Hadi.